Evet arkadaşlar, bu videomuzda isim çekim eklerini bitirmiş olacağız. Şimdi bakın, tamlama eklerimiz de bizim bir çekim ekimizdir. Neden biliyor musunuz? Çünkü bunlar isim tamlamalarıdır ve isim tamlamaları dediğime göre sadece isimlerin üzerine gelir ve bunlar bir çekim ekidir. Şimdi mesela gelin örnek yapalım. Şimdi bakın, ev sözcüğünü alıyorum ve bir tamlama oluşturacağım. Ev sözcüğüne ın, in tamlayan eki getirdim. Bir de yol sözcüğünü alıyorum. Yol ismini alıyorum. Evin yolu dediğim zaman da tamlanan eki getirdim arkadaşlar. Bu iki ekimiz de bizim çekim eki olarak karşımıza çıkacağız. Yani isim tamlamaları, tamlamalarının üzerinde gördüğünüz ekler arkadaşlar bir çekim ekidir diyeceksiniz. Arkadaşlar C C eşitlik ekimiz var. Bunlar cümlede e, bazı anlamlar ifade ediyor gibi, göre, kadar, ile gibi anlamlara geliyor. Şimdi gelin bunları birlikte inceleyelim. Bence artık sen de herkes gibisin. Yani bana göre diyor. Bana göre, göre anlamı katmış. Çocukça davranışları var. Yani çocuk gibi, gibi anlamı katmış. Bunca yolu nasıl geldin? Yani bu kadar yolu nasıl geldin anlamı katmış. Bunu da yine çekim eki olarak kabul edeceğiz.